Evet, Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin civarındayız. Şimdi Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerinden yeni çıktı. Tabii seçim sürecini e, değerlendirmek, e, aslında bir anlamda tarihsel süreçleri değerlendirmek ve tarih aslında zaman geçtikçe değerlendirilebilecek ve anlam kazanabilecek bir mahiyette. Ancak sıcağı sıcağına da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçiminde Millet İttifakı lideri olarak aldığı oy oranını tarafsız olarak değerlendirmeye çalışacağım. Tabii e, mutlak manada tarafsızlık mümkün değil. İlla ki hepimizin dünya görüşü var. E, o anlamda tarafsızlık sözü aslında bir e, ütopya olabilir ama bunu e, böyle siyasi mülahazalarımızdan uzakta daha objektif olarak değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihteki en yüksek oy oranına Bülent Ecevit erişmiş. bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde yüzde kırk bir oy oranıyla Karaoğlan tırnak içerisinde efsanesi, Bülent Ecevit efsanesi ki Kıbrıs Barış Harekatı'nın o zaferin sonunda, sonucunda Kıbrıs Fatihi rüzgarıyla alınan bir oy. E, ve bu oya e, daha sonra ne Erdal İnönü, e, S H P lideri İsmet İnönü'nün oğlu, ne Deniz Baykal, ne de Kemal Kılıçdaroğlu erişmişti. Ancak Millet İttifakı lideri Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu oy, aldığı bu oy oranı şüphesiz ki sadece C H P'nin oy oranı olarak değerlendirmek yanlış. Ama şu anlamda şöyle bir gerçek var. Bu ülkede C H P'ye oy vermeyen yüzde yetmiş beşlik veya yüzde yetmişlik bir kesim. Yani yüzde yirmi beş otuz bandında Cumhuriyet Halk Partisi, geri kalan yüzde yetmiş. Ancak burada bu seçimde biz bu tabunun yıkıldığını görüyoruz. Yani e, ömründe belki de hiçbir zaman altı oka oy atmayanlar, C H P'ye oy atmayanlar, atıyorum Mesut Yılmaz'ın gerçi C H P'den ne farkı vardı zihniyet olarak ya da işte ne bileyim e, düşünsel olarak belki merkez sağ görünümlü partilerin birçoğunun aslında çok farkı yok gibiydi ama yine de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeme güdüsü, içgüdüsü, duygusu, tarihsel bağlamda gelişen bir refleksti bu. Ancak bu refleksin e, her ne pahasına olursa olsun aslında yıkıldığını görüyoruz. Bu anlamda Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğindeki bu süreçteki yüzde kırk sekiz oyu tabi muhalifler başarısız olarak addediyorlar. E, ne umuyorlardı bilmiyorum. Tabii belki iktidarı umuyorlardı. Tayyip Erdoğan'ı devirmeyi umuyorlardı. Bu anlamda aslında e, Kırşehir'deki çok güzel bir söz geldi aklıma. E, Kırşehirlerin çok güzel bir sözü vardır. Ne umuyorsun bacından? Bacın ölüyor, acından derler. Sonuçta e, C H P liderliğinden ne umuyordunuz, ne buldunuz? Tabii sonuçta ne olursa olsun hani halkın umudu Kılıçdaroğlu diye e, yüklenen bir umut vardı. E, C H P'nin oyları yine aynı şekilde klasik anlamda yüzde yirmi beşte kaldı ama E, tabii bu anlamda Millet İttifakı'nın o altılı masa dediğimiz partilerin aslında biz burada katkısını görüyoruz. Evet, belki seçimden sonra işte çok milletvekili verildi. Bunlara işte otuz beş tane milletvekili verildi. Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi. E, bu anlamda işte Kılıçdaroğlu kandırıldı, e, hesap uzmanı olarak aldatıldı gibi bir e, yaklaşım e, gördük. Ancak bu gerçekçi bir yaklaşım değil. E, çünkü şöyle bir düşünce var, şöyle bir düşünce var. E, sonuçta aslında C H P'ye oy vermem diyen kitleden, kitlenin e, bu anlamda barajı, bentleri yıkıldı. Barajı ve bentleri yıkıldı. Dolayısıyla aslında o altılı masanın psikolojik bir etkisi var. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz oy almışsa Cumhurbaşkanlığı seçiminde, e, C H P'yi aşan bir refleksle e, bu şekilde bir başarıya erişmişse, bunda şüphesiz ki e, o altılı masanın psikolojisinin çok önemli etkisi var. E, o altılı masa paydaşlarının, işte Ahmet Davutoğlu liderliğindeki e, Gelecek Partisi, Ali Babacan liderliğindeki Deva Partisi, Temel Karamollaoğlu liderliğindeki Saadet Partisi ve e, Demokrat Parti'nin katkısının olduğunu görüyoruz. Az da olsa ama en azından o sağ refleksi yıkması ve kırması açısından aslında başarı. E, C H P'liler tabii bu süreçte e, Tayyip Erdoğan'a karşı tabii e, bir e, hamle, çok büyük bir hamle. Tabii doların e, yükselişi, enflasyonun, yüksek enflasyonun e, gerçekliği ve bu anlamda aslında çok büyük bir şey umuyorlardı. Bir umut gibi, sanki bir e, Karaoğlan umudu gibi e, bir refleks. Ama tabii e, bu seçim akşamında bu umutlar tekrar e, suya düştü. Ama şöyle bir şey daha var. E, bugün işte Ekrem İmamoğlu mu gelsin, işte değişim, C H P'de değişim vesaire. Tabii e, sonuçta e, her siyasi hareket için hayatın bir gerçeği, değişim kaçınılmaz. Ama e, aslında Ekrem İmamoğlu C H P'yi kurtarabilir mi sorusu sorulduğunda benim hep söylediğim bir söz var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Tayyip Erdoğan bile kurtaramaz. Yani e, hayal edelim, Tayyip Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine otursa, arkamda gördüğünüz genel merkezine otursa, genel başkanlığına geçse, e, velev ki <laughs> teşbihte hata olmaz, belki hatalı bir teşbih ama e, C H P'yi Tayyip Erdoğan bile kurtaramaz. Aslında bu e, C H P refleks, C H P'nin e, anti C H P duygularıyla ve düşünceleriyle söylenmiş sözden öte bir tarihsel gerçeklik. Dediğim gibi Kıbrıs Fatihi Ecevit ki şairsel bir gücü vardı. Dili çok iyi kullanıyordu. Halkçı Ecevit olarak e, halka yakın durması, işte mavi gömleğiyle, gömleğiyle, mavi gömleğiyle, işte kasketiyle o halkçı Ecevit vurgusu, Kıbrıs Fatihi Ecevit vurgusu bile yüzde kırk bir Bandında Ecevit'i en yüksek noktaya taşımıştı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında. Dolayısıyla C H P'nin aslında yükü tarihsel bir yük. Tabii Türk milletinin kalbinde buruk izleri var. Yani, e, devrimler yaşanmış, çok amansız, e, devrimler yaşanmış, çok amansız, e, acılar yaşanmış. E, bunu tabii inkar edebilirler C H P tabanı veya örgütler. Ama bu bir gerçek, bu bir halk gerçeği. Hani Cumhuriyet Halk Partisi ama, e, halkın, e, zihninde çok farklı bir imaj oluşturmuş. Bir de hep şunu söylüyorum, milli şef bile C H P'yi kurtaramadı. Yani İsmet İnönü, e, milli mücadele kahramanı olarak tırnak içerisinde addet, ad-, addedilen, işte İnönü zaferlerin kahramanı vesaire gibi. E, bugün, e, baktığımızda bin dokuz yüz ellide tarihsel bir yenilgi alıyor. Menderes karşısında ve hiçbir zaman belini bükemiyor, belini doğrultamıyor. O bükülmüş belini doğrultamıyor. Dolayısıyla en sonunda tabii yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta artık bakıyorlar ki Demokrat Parti, e, karşı devrimci diyorlar tabii onlara. Tabii kendileri devrimci, Kemalist devrim, karşı devrimciler de işte İslamcı, milliyetçi devrimciler. E, karşı devrimcilerin karşısında herhangi bir şansı yok ve bu anlamda, e, darbeye evet diyorlar. Dolayısıyla devrimler ve darbelerle lekelenen bir Cumhuriyet Halk Partisi tarihi var. E, sonuçta onlar işte Cumhuriyeti biz kurduk, bu devleti biz kurduk diyebilirler. E, ama biz biliyoruz ki bu devleti kuran Cumhur imanlı ve İslamcı bir ruhla kuruldu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmideki meclisin fotoğraflarına bakın. Oradaki başkan yardımcılarına bakın. İşte Gazi Mustafa Kemal Başkan ama iki yardımcısı şey. Tabii bunlar inkar politikasıyla, e, reddedildi. İşte bu tarihten kurtarıldı. İşte o kasket kalpakların yerine fötör şapka aldı. Hatta bunu kanun bile yapıldı. Ama işte bütün bu acılar, bütün bu yaralar Türk milletinin ruhunda, e, yüzde yetmiş beş karşıtlık, anti C H P duygusunu uyandırdı. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu anlamda aldığı oy, hezimet AK Parti için de bir alarm. E, merkez sağ için, muhafazakar ve milliyetçi taban için de bir alarmdır. Çünkü, e, bu anlamda aslında bu, e, sonuç başarısız olabilir. yüzde elli iki ile Erdoğan zaferini ilan etti Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ama yine de tarihte C H P liderliğinin aldığı en yüksek oy oranı olarak tarihe geçti. Bu aslında, e, şapkayı, e, şapkayı çevirip düşünülmesi gereken bir olay. E, iktidar açısından da. Ama, e, sonuçta zafer olmasa da, seçimin galibi olmasa da C H P aslında başarılı noktasında gerçekten bir başarı söz konusu. Tabii bu, e, şöyle bir algı oluşturmasın. Ya işte, e, işte Kılıçdaroğlu'nun kalması gerekiyor. İşte Kılıçdaroğlu'nun lehinde bir söylem gibi değil. Bu gerçekçi, tarihsel bir gerçeklikle, e, ulaştığımız bir analiz. Dolayısıyla, e, Dediğim gibi C H P İsmet İnönü kurtaramamış. E, Tayyip Erdoğan bile kurtaramaz. Çünkü tarihsel bir bagajı var. E, Bülent Ecevit'in yaptığı o demokratik sol açılım, Demokratik Sol Parti açılımı. Çünkü Ecevit bile C H P'nin o statükosundan, tekelinden, o örgütçü tekelinden, o tarihsel tekelinden çok rahatsız olmuştu. Ve onu kırmak için aslında Demokratik Sol Parti on iki Eylül'den sonra kurul-, kurularak yola çıkan işte Bülent Ecevit liderliğindeki o parti aslında, e, C H P'nin tarihi angajmanından çıkmanın bir huruç harekatıydı. Dolayısıyla C H P'yi dediğim gibi Ekrem İmamoğlu kurtaramaz. C H P'yi Tayyip Erdoğan bile kurtaramaz. Bu da bir gerçek olarak, e, zihinlerimize kazınsın diyorum. E, bu duygu ve düşüncelerle hepinize Ankara'dan selamlar, saygılar efendim. Hayırlı günler.